Özelleştirilen yemekhaneler pandeminin başından itibaren enflasyonun da yükselmesiyle birlikte sağlıklı beslenmeden uzak, düşük porsiyonlu ve kalitesiz hizmet vermeye başladı. Uzun bir süre bu konuda hastane idaresiyle yaptığımız görüşmelerle bu durumun çözülmesi için taleplerimizi ve önerilerimizi aktardık. Ancak yemeklerde düzelme yerine daha da kötüye giden bir tablo oluştu. Muhatabımız kendisi olmasına rağmen sürekli yemek şirketiyle bizi karşı karşıya getirmiştir. Biz üyelerimizden tale- gelen talepler doğrultusunda boykot kararı aldığımızda günlerce yemek şirketinin tehditlerine maruz kaldık. Olay günü de yemekhane önünde bilgilendirme yapan arkadaşlarımıza silahlı ve fiziki saldırı olmuştur. Saldırıyı yapan kişi dün itibariyle tutuklandı. Ancak saldırıdan sonra sorumluluk hissetmeyen başhekim bizi hedef göstermeye devam ediyor. Kendisiyle ilgili suç duyurusunda bulunduk. Asıl sorunumuz biz iki emekçi grubu karşı karşıya getiren bu sistem ve idarecilerdir. Bizler sağlık emekçileri olarak bu sistem tamamen düzelinceye ve gerçek suçlular hesap verinceye kadar eylemlerimize devam edeceğiz.
Buradaki iş yerindeki kötü koşullarına ses çıkarmak için başlatmış oldukları boykot aynı mantığın, aynı zihniyetin ürünü olarak saldırıya maruz kalmıştır. Bir kere daha saldırıyı gerçekleştiren, bu saldırıda sorumluluğu olanları ciddi anlamda sorgulamayan ve halen bugüne kadar saldırının üzerinden dört gün geçmiş olmasına rağmen tek bir saldırganın tutuklanması dışında ilgili idareciler hakkında herhangi bir yasal soruşturma ve süreç başlamayan, başlatmamış olanları bir kez daha kınıyoruz.